İyilik iyilik, sağlık, a dostlar Ceza rap yapar, çok kötü tostlar Bokslarınıza bak ama alın afoslar Dostlarınıza yakın olun abi kozlar Elimize geçti neredesin a popslar solunu ayakkabı boya kostlar Az konuşana kur takacaklar Kara tahta ya da ceza yazacaklar Selam ben değilim bak asansör Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör Peşimde onlarca yalaka sahte postlar Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle Bu ortam işte böyle bu nasıl iş söyle İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin inadır inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli çok uzundan ben tükendim Yoksunun bir çare kimi zaman da yalnızım Avare gezdim bak ne hale geldim Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum Nokta koyduk bitti Yanından çektiler şu etime sattı kancaları ve her gün engel ettiler Belli var bir korkuları bu yerli plaka korkutur Herkes sanar dengimdir kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var Eski hali yok ne olacak wow, Yükselen bak duvarlar Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var Eski hali yok ne olacak bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü Tek bir yanlış çok yüzüktü Geldiğim yer hep gürültü Pek sıkıntı çekti millet sabreden kazandı Benimle raks edenlerin kaçında var gerek Birçok çakal rapin önünde tek bir bile çok kanal tarafı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim alçalan duvarlar sadece ve sadece Çok fazla dikkat çektik bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik buna tanık olan her genç tarihi yazsın Bir işe yaramazsa bu durur en alt katta bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar ne at ne de sanır kalır ve unutulur gidersin Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz Plaka geldi baksın Sırtı terli çok ve başı dertli var Eski hali yok ne olacak oh, oh. Yükselen bedelima kazanır duvarlar Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var Eski hali yok Çok belli bariz Makas alır kızlar yanaktan erkek derse diz Farklılaşma çabası içine girdi herkes dolarda bile kan var oğlum Her bir kafada farklı ses Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar Yabancı marka giydi herkesinle muhalefetler Ellerinde boş bir defter Yazıldı aynı şeyler daim kullanıldı aynı renkler Anlaşılmaz boş resimler Ömür de belli ineceğin o katta Üzeceğiz birlikte belki sanma kurtuluş var Kader bu belli olmaz Kaçar gider yanından herkes Zaten biz birer hiçiz Şayet bu böyle olmasaydı unutulur muydu sesler Bulut olursa yağmur beklenir Güneşli günler çok yakın ve rüzgarın hep esti Kısa bir not sazın içinde şeytan yok 77 Üsküdar yani bu plaka yerli Plaka geldi bak sırtı terli çok Ve başı dertli var eski hali yok Ne olacak oh, oh, Yükselen bedeli bak adını duvarlar Plaka geldi bak sırtı terli çok Ve başı dertli var eski hali yok Ne olacak Какая-либо сердца личок, мне пощадлива